Öncelikle burada bulunma sebebimiz belediyelerimizin
Kıyı Ege Belediyeler Birliği iki bin yirmi beş Şubat ayı encümen toplantısı Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras'ın başkanlığında Narlıdere Belediye Başkanı Erman Uzun ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Narlıdere Belediyesi'nde gerçekleşen Kıyı Ege Belediyeler Birliği iki bin yirmi beş Şubat ayı encümen toplantısı, Kıyı Ege Belediyeler Birliği ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras'ın başkanlığında yapıldı. Toplantıya Çeşme Belediye Başkanı Lal Denizli, Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu, Dikili Belediye Başkanı Adil Kırgöz, Karaburun Belediye Başkanı İlkay Girgin Erdoğan katıldı. Encümen toplantısında birlik temel sorunları ele alırken, ortak akıl ve dayanışma içinde sürdürülebilir çözümler üretmek için fikir birliğine varıldı. Encümen toplantısında önemli açıklamalarda bulunan Kıyı Ege Belediyeler Birliği ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras şöyle konuştu.
Öncelikle burada bulunma sebebimiz belediyelerimizin önünü açmak, ortak sorunlara ortak çözümler aramak ve bir dayanışma içerisinde hareket etmek, afetlere karşı ortak çalışmayla dirençli kentler oluşturmak, yine demokrasiye ve halkın iradesine kentlerimize sahip çıkmak, özgür basını savunmak, çevreyi ve hayvan haklarını korumak, sürdürülebilir çözümler geliştirmek gibi sorumlulukları yerine getirmek için toplanıyoruz. Bizler hem siyasetçiyiz, hem yerel yöneticiyiz, hem de birer vatandaşız. Çocukları olan, geleceği olan insanlarız. Özellikle yangın ve e, biz hepimiz çünkü turizm kentlerinin e, başkanlarıyız bir taraftan da birçoğumuz. Özellikle yangın ve sahte içkiyle ilgili, kaçak alkolden ölümlerle ilgili haberler şu anda Avrupa basınında dolaşıyor. Siz istediğiniz kadar reklam yapın, istediğiniz kadar fuara katılın. Bu haberlerden dolayı insanlar, hele rakiplerimizin de bunu kullandığını düşünürseniz, diğer Akdeniz'deki bizim diğer rakiplerimizin, o zaman bu haberlerin çıktığı anda ya Türkiye'ye niye gidiyorsunuz? Burada içkiden insanlar ölüyor. Burada otele gidiyorsun, yangından insanlar ölüyor. Böyle bir kentte, böyle bir ülkeye zaten insanlar tatile de gelmez. O yüzden bu konuların çok ciddi bir şekilde ele alınıp sebepleriyle beraber ve sorumlularıyla beraber hemen anında işlemlerin yapılıp bunun da dünyaya duyurulması gerekir. Evet, bunun dışında tabii deprem de ciddi bir tehdit olarak önümüzde duruyor. Santorini depremleri esnasında anında bu iş duyulduktan sonra biz Ege'deki beş Büyükşehir Belediye Başkanı bir araya geldik ve bir toplantı yaptık. Aldığımız önlemleri ve de alınacak önlemleri, mevcut planlardaki görevlerimizi, İRAP'taki, TAMP'taki görevlerimizi yeniden masaya yatırdık ve bu konuda da çalıştık. Geçtiğimiz hafta Muğla'da AFAD'ın bir toplantısı oldu. AFAD'ın toplantısında da özellikle Santorini, Santorini depremi masaya yatırıldı.
Bunun olası sonuçları tartışıldı. E, fayların farklı olmasından dolayı bizim kıyılarımızda özellikle bunun tetikleyici bir deprem olmadığını, aynı zamanda tsunami etkisinin de e, çok kısıtlı olduğunu orada bizzat akademisyen hocalarımız, deprem uzmanlarımız net bir şekilde anlattı. Tsunami uzmanları çok net anlattı. O yüzden bizim şu anda Santorini depremlerinden dolayı kıyılarımızda depremle ilgili bir risk olmadığını bizzat hocalarımızdan duyduk. Ve e, bu bizim içimize bir nebze olsun su serpti. Yani yine aynı şekilde buradan duyuralım. Hem ulusal hem uluslararası alandan gelecek olan turistlerimizin gönül rahatlığıyla kıyılarımıza gelip tatil yapabileceklerini, bu bizzat bu depremlerle ilgili hususun bizzat uzmanları tarafından bu şekilde ifade edildiğini ben buradan çok açık yüreklilikle ifade etmek istiyorum. Çünkü bizzat onlardan aldığımız bilgileri aktarıyoruz buraya. Kendimiz bir yorum yapmıyoruz. Bunu da ifade etmiş olalım. Yine bununla ilgili biz Kıyı Ege'de deprem konulu bir çalıştay düzenledik. Bunu da Marmaris ilçemizde yapıyoruz. Yine çok önemli uzmanlarımız yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç Şubat'ta Marmaris'te olacaklar. Marmaris'te üç gün sürecek bu çalıştayda da yine Kıyı Ege'deki depremle ilgili konular tekrar masaya yatırılacak. Alacağımız önlemler, şu ana kadar alınanlar, eksiğimiz varsa onların tamamlanmasıyla ilgili konuların hepsini ve afet öncesi, afet sırasında ve afet sonrasında yine e, yol haritamızı orada belirleyip tekrar bütün Kıyı Ege Belediyeler Birliği'miz çatısı altında bütün belediyelerimizle paylaşacağız. Öncelikle burada bulunma sebebimiz